Günaydın.
Günaydın. Turist doggy. O balon.
Oo, true.
Bak balon kalkıyor demiştim. We catch. Antalya'ya gidiyoruz.
Antalya.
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 Gözleme ya.
Bu da güzel, bu da güzel.
Eat. Which one you want to eat?
Georgia. Bunu. But this one you have to choose a lot. Çünkü içinde patates da var. And I like this bread. Şununla aynen değil mi?
Neydi?
Bread, ekmek.
Ne de bitti.
Yoğursa yoğursa.
Şimdi gel de yufkayı anlat.
Güzel ya.
Güzel ya.
Afiyet olsun. Bir de Olimpos Türkiye'deki en güzel şehir de söyledi.
Ha, ben dedim de Olimpos en beğendiğim yerlerden biri diye onu diyor.
O bir favori şehir Türkiye'deki. Bu adam İstanbul'dan geliyor. İstanbul'da doğdum.
İstanbul çok kalabalık.
Bana da bu adam diyor.
Bu adam.
<laughs> Bu adamı.
Evet. Kaç yaşında burada yaşadın?
Hep buradaydım ben. Ben burada doğdum.
Oo, gerçekten mi?
Evet.
<gasps>
Babam da burada doğmuş. Ben yerlisiyim, buralıyım.
Oo, yeah.
Father olsun.
Çok güzel ya.
Sonra biraz gezdim. Dedim en güzel yer burası zaten.
Evet.
Bir yere gitmeyeyim ben.
Doğru. Sakin.
Evet.
Antalya'da daha sakin.
Antalya çok kalabalık. Antalya'da bir yıl yaşadım merkezde.
Hmm.
Döndüm geldim tekrardan.
Evet. Ama biraz hava problem. Çok sıcak.
Alıştık ona. Buralı olduğumuzdan belki de.
<laughs> Evet ama şimdi güzel ya. Yeah. Oh, I think it's stupid.
People don't know how to enjoy.
Yeah.
Rio ya, Rio. Rio. Looks like Rio ya, Rio.
That's Rio. That's the watercolor also Rio.
Yeah.
This kind of the mountain also.
Water more beautiful than Rio. <laughs> You're gonna see now.
Oh, yeah. Okay.
Burası Çıralı.
Mm-hmm.
İlerisi Olimpos'a doğru gidiyor.
Hey.
7 sene önce. <laughs> Neyse 7 sene önce gelmiştim. O zaman Türkiye'de üniversite öğrencisiydim.
Oh,
Burada yüzdüm, bayıldım. Tabii paramız yoktu. Çadırda madırda uyumuştuk. Şu an burası böyle.
holy cow.
Neyse o günlerde demiştim ki burası hakikaten çok güzel ya demiştim. Gerçekten de o kadar yer gezdim. Burası kadar güzel bir yer gördüm. Ama burası da çok güzel. <laughs>
Ya.
Watercolor ya.
Yeah, çok ya.
Amazing, yeah. Wait, let's get inside here.
We will.
They finished their tour like this.
I think so.
Yeah. We let's take selfie. Yeah. So nice, yeah. I knew that
Yeah, of course ya. Rio is shit.
Yeah, doğru ya. How? How they do this? Crazy amazing.
It's because of their stone actually, that's why it's so pretty. We can walk a little bit more far if you want.
Really, yeah? From this side?
Yeah.
Here, there's
Bura ne olmuş ha? Eskiden böyle gemiler yoktu sanki.
Çok güzel ya.
Yeah.
Tamam ya.
Buralar güzel. <laughs>
Oh, let's go ya. Just like, come.
Harbi çok güzel ya. Denizin rengi, her şey.
Dünyanın gezmek sence biraz zor ya.
Ha?
Dünyanı gezmek sence biraz zor. Neden? Çünkü you born in the Turkey.
So yeah, that's true.
Doğru. Oh, o kadar güzel ya. Çok güzel. Tam değil ya.
You have
Antalya.
some. Yeah.
Come. You're this Turkey, yeah? You come in here, tamam. Okay?
Geleceğim.
Ben çıkıyorum kameraya enjoy time ya. Really birkaç ya.
와. 오, 5 dakika bir rekor.
5 minutes?
Yeah. Short 아니야.
Long. Your hands wet.
I know, I know.
Let's just see. Oh. How is this?
I think we are totally.
6 minutes.
Oh, nice go. Oh, this one also very favorite. I cannot believe it's eggplant. Normalde ben eggplant sevmiyorum ama bu ne?
Eggplant patlıcan bu arada. Normalde sevmiyorum diyor.
Evet, ama nasıl?
Hani şey tütsülenmiş gibi kokusu.
Çok kokusu da güzel.
Hı hı.
Smoked.
Yeah, smoked taste.
Is her favorite.
Ben de bu benim favorim de bu.
Hı hı.
Senin?
Bu da patlıcanlı. Evet.
Smoke. Oh, çok güzel. This one is really nice ya.
Ya. Siz buraya yerleşin.
Mogo mogo.
Alo.
여기는 favorim인가? This one?
Sorun yok.
This one also nice actually.
Görüşürüz. Hı. Ya Zehracığım yemek yiyin şimdi sonra olur mu?
How to be cooked? Ah, this is eggplant in down part. And upper side kind of yogurt, I think. What do you think? True, no?
So nice, yeah. Man, this is my favorite. I didn't eat this. Let's check.
So nice.
Kardeşim işten gelmiş beni arayıp duruyor.
Kaç kardeşsin?
İki. Bir tane kız kardeşim var.
Bir sen.
Benden 5 yaş küçük.
Ha kız, ikiz anladım.
Ben de iki. İki kız, üç kız.
İki kız.
Only two.
İki kız.
Hı hı.
So she also girl, so father have
Şurada fotoğrafımız var hatta.
Two.
Bana çok benziyor.
also daughter.
5 years younger than her. She really looks like her.
Şey, o okul öncesi öğretmeni.
괜찮아. She's teacher. Yeah.
Bu.
Hmm.
Sebastian. Really looks like her.
Küçük.
Evet. Şurada yaşayan mı?
Hı?
Burada yaşayan?
O Kemer'de çalışıyor.
Ah.
Hemen we fed.
Yeah, the fire around there.
Yeah. Nice.
Yeah. Very nice ya.
Yeah.
Aslında kışın çalışacak işlerimiz var hepimizin.
Now. Hey, yo, need to.
Salty seafood.
Fish more you want?
No.
Bueno.
I don't like fish actually.
Why?
Nice. Oh, this one's cute.
Yeah.
Bu sanat.
<laughs> Sanat. <laughs> Çok yetenekli ustamız. Kuş bile yapıyor.
Evet.
Ama <laughs> daha çok iyi değil o konuda. Biraz yolumuz var.
Kim?
Usta şey şef hani.
Tamam. İyi ya.
Sushi yapmayı birazcık sıkıntısı var ama fena da sayılmaz yani.
This one nice.
Hey, onu öğretsin hemen. And you know how to make sushi?
Yok.
O da biliyor.
Kesici biraz zor. You cannot just cut. It's professional skill.
Şöyle bir şey var. Normal sushi yediğimizde pilavın tadını çok almayız ya aşırı.
Evet.
Buradakini çok alıyor gibiyiz.
O pirinçten dolayı.
Sushi.
Ha. Bizim pirincimizden kaynaklı belki de o.
Aynen. Hangi pirinçle yapıyorsunuz?
Bilmiyorum ki, biz yiyoruz sadece.
It should be sticky.
They taste the rice taste. They don't wanna take the rice taste.
Right?
I mean, it's actually about their type of rice, which rice they use. I think they use local rice. Local rice, that's why they...
So sashimi. Only fish.
O zaman direkt pirinçsiz düz balık satın diyor. Şey olarak, çiğ balık olarak. Sashimi diye geçiyor.
Pirinç yok.
Ama onu da Türkler
Onu da yemezler.
Turkish people don't eat ya.
Why?
Fresh fish we don't eat.
Çok ağır gelebilir.
Ben balık
And stop hold my face. Hold our face. Şeydeyiz. Yanan dağ. Yanartaş. Çıralı'da varmış. Yüzyıllardır yanıyormuş. Oraya çıkmaya çalışıyoruz. Gecenin bir yarısı. 10'da kapanıyormuş. Saat 12.30 değil. Şey 10.30 pardon. <laughs> Abi dedik kapattık dedim ya 100 lira vereyim geçeyim fazladan vereyim ne olacak. İyi hadi geçin dedi. Normalde 30 liraymış, 28'miş.
Aa, güzel.
İki kişi.
O kadar çok değil.
Neyse gidiyoruz hadi.
Hadi gidelim.
Let's go.
Dikkat et. Bak.
<laughs> Bak çok karanlık ya. Işıksız gidilmiyor.
Evet. Oo, çok değil.
Taş yanıyor yukarıda. Azerbaycan taşları gibi. Hadi bak.
You cannot get inside. So we just pass two times more expensive money, and they just upset us. <laughs> Too much, no? I can make it.
Yeah.
Yeah, you can say.
İlk kat para verince kabul ediyorlar arkadaşlar. Geç kalsanız bir sorun yok. Bu arada yarım saatte çıkıyor dediler.
Hey, sorun yok.
10 dakikada çıktık, bilginiz olsun. 900 metre sürüyor. Şu an 900 metreye 10 dakikaya çıkan ilk kişiyiz.
We climb so fast. We said but we just push, we come so fast.
Yeah, terime bak.
Evet, çok hızlı değil mi?
Adam şey çıkamazsınız, yetişemezsiniz falan dedim ve biz Nepal'de Himalaya'da birlikte çıktık falan.
<laughs> They just upset. Yeah.
Sonra neyse iki katını verin paranı geçin, rüşvet gibi verdim geçtik. Ver.
Şimdi şişman zaman böyle biz çok güçlü ya.
Yoo.
Evet.
Şişman olsak bile çok güçlüyüz. Yoo.
Evet. Really smell good.
Bu arada manzara bu. Gaz kokuyor. There is also small fire.
Oh, Radek. Oh, yeah, that's true. There's the small fire.
Yeah, I want to see. Do you think I'm gonna be boom ya?
Oh, customers çok, I think it's not good for our body.
Evet, gaz kokuyor.
Yeah, it's natural process.
Kapı olabilir.
24 hours always there is gas like this.
Ha, burada da var.
We saw this kind of place in Taiwan also, do you remember? With Lana.
Yukarıda da var. Yeah.
Lana.
Lana, yeah, Lana. They say this is the only the place you can see that kind of things in the world.
Uh-huh.
But it's lie. <laughs> Her yerde görebiliyor.
It's in Taiwan also.
Yani Tayvan'da bile gördük.
Hadi yüksel.
Azerbaycan'da var, Türkmenistan'da var, her yerde var.
Yeah, Baku is the city of the fire, 아니야?
Let's go. Yeah.
Baku. Yes.
Bakü, yeah.
Azerbaijan.
Turkmenistan actually, Turkmenistan.
And Turkmenistan.
There is the gate of hell.
Oh, that's why there's Hades. We saw Hades in Pamukkale.
Yeah.
Oh.
Oh, let's go.
Let's go up. 알아요.
Yeah. Böyle bütün dağ yanıyor tepeye kadar.
sıcak ya. Mutfak gibi.
Yeah, geç. Bu arada akşam 11 olmasına rağmen 100 kişi falan vardır burada, şu an gözükmüyor ama. Yine çıkan ışıklar falan şöyle. Did you see? There is natural fire, natural gas.
<laughs> She can make <laughs>
You didn't see. If you didn't see, <laughs> look better.
You can make marshmallow.
<laughs> We are still <laughs> most stupid couple in every country.
<laughs>
Evet, söyleyeyim.
I think we are best YouTuber in the world. How we explain so well. <laughs>
Agi, you start with fart. Böyle böyle ufak delikler var. Bu deliklerin içinde de var ateş. Sönmüş mü lan, nerede? Vardı. Yok mu?
Yani şöyle şöyle işte her yerden yanıyor. Ve böyle bütün dağ delik deşik. Böyle yanıyor, aşağıda yanıyor. Hatta hey on.
Harika. Ama kokusu gaz ya.
<laughs> I think we got drunk because of gas, yeah.
I think it's really dizzy. Ah, yeah.
Yeah.
It's true, yeah.
Yani bir dizi.
Yeah, suddenly you can die. <laughs>
Burada insanlar sucuk, mangal falan yapıyor. O yüzden kediler de dolaşıyormuş burada. Yeni gördük baksana.
Köpek de var.
Where?
I think we saw on the road.
Aa, köpek de var, doğru. So
Let's take selfie.
kedi, kedi, kedi.
개디, 어기라, 개디라. 어기, 개디라.
So.
sıcak ya, really hot. Fire really strong. Oh, mosquito, you can see. <laughs> If you have right, there's mosquito.
Yeah, it's true. How you know that?
Let's just take picture.
How you know?
아니야.
I think so light for them. <laughs> Kedi.
Here not so
O vaşağa da benziyor. Bu nasıl kedi? Bu yavrusu, bu da anası. Allah, dağ kedisi gibi.
Çok rahat ya.
Yeah. Evet, Yanartaş efsanesi. Cezalı bir abimizi bu dağa yollamışlar. Dağda bir yaratık varmış. Alevli, aslan başlı, yılan kuyruklu. Şöyle bir şey. Abiye demişler ki bunu öldür yoksa biz seni öldürürüz. O da Pegasus atına atlamış, kanatlı atına. Gelmiş bunu öldürmüş, mızrağı bir çakmış. Bu aslan yerin 7 kat dibine girmiş. Ancak alevleri hala gün yüzünde. Hikaye bu. Reis de bu. Atı Yunan mitolojisinde bir tanrı mı diyeyim. Bu arada Olimpos böyle Türk tarihini anlatmak da biraz garip geliyor. Yunan tarihi de <laughs> Türkiye'deki. Olimpiyat meşalesi falan buradan geliyormuş. Çimera, yani sönmeyen ateş. Böyle how was it?
Nice ya.
Now you can understand everything.
Yeah, this is good. You take the billiards, 그제? You can understand everything.
Yani İngilizcesini okuyunca anlamıyor da pek. Ne diyor bu falan diyor bana soruyor. Hey, come come. This is also one of the kingdom in the past, Greek kingdom, yeah, Lycia, this one. Lycia, it was kingdom, and there is road from Antalya, yeah.
Rika. Rika road. Which one we saw the ruin in the top?
Yeah, that ruin also passed from here.
Wow, amazing, yeah.
<coughs> Not here, but Olympus, yeah.
They still have a lot of Greek ruins actually.
Yeah, actually, Agia, this is, you know, in Latin America, they have Maya culture. In here, we have this culture.
Greek culture.
Yeah, we also really have so old culture, but we don't accept this. When we see that kind of thing, we just say it's Greek, yeah. Because it's Greek mythology.
Yeah.
Yunan mitolojisi, yani biz çok bunu sahiplenmiyoruz ama bizim aslında kültürümüz, yani bu topraklarda eskiden yaşananlar bunlar. Ya buranın adı bile Olimpos. Tanrıların o şeyi, mekanı yani. İlginç Türkiye'deki tarih.
İlginç, çok ilginç.
Bu hikayeler milattan önce işte 2. yüzyıl, 1. yüzyıl. Milattan sonra 1. 2. yüzyıl. Yani İsa'dan önce falan yaşanan şeyler.
Okay, aslında
Böyle mızrakla aslan gömme <laughs> falan. Yeah.
this is farklı. Tarihi için there's a two way to make it separate. First is the race, and second is the area. So if you are just make a standard to the area, all of belong to your history. So, but Turkish people, the Turkish race are moved too much. That's why this depends on people.
Yeah, that's true.
But Korea history, we cannot make a, yeah.
Always there, no? That's true.
So all happen in this area is all belong to our history. 하지만 Türk tarihi bu böyle değil. This is interesting, yeah.
Strange, no?
Yeah.
You didn't know that we have Greek mythology?
Yeah. I also know that. That's why it's so interesting.
How you know?
Before Turkey, Ottoman Empire, before Ottoman Empire, Byzantium, before that, Greek.
Before Greek also many things actually.
True, yeah.
Wow. Let's go.